Herkese merhaba arkadaşlar, Deniz Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bomba bir videoyla da arkadaşlar karşınızdayım. Bugün bir herkesin sevdiği ve bildiği arkadaşlar bir korku oyunu olan Huggy Wuggy'si arkadaşlar, benim de kafa gitti. Poppy Playtime Chapter 2 arkadaşlar bugün çıktı. İsterseniz arkadaşlar nasıl indirebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Hazırsınız, videoya geçiyorum. Nasıl indirebilirsiniz değil, çıktı, sadece onu göstereceğim. Play Store'a girin. Bakın. Olmadı bak bu şimdi. Sonra arkadaşlar buraya girin. Poppy Playtime Chapter yazın. Chapter 2 yazın. Sonra arkadaşlar burada çıkmayabilir. Burada arkadaşlar bu değil ha, unutmayın. Bu değil. Burada arkadaşlar birincisine gidin. Mob Game Studio tıklayın, burada çıkıyor arkadaşlar. Oyun 90 lira. Ben arkadaşlar bir şekilde ücretsiz indirme yöntemi varsa onu bulacağım. Ve arkadaşlar size göstereceğim. Şu an ücretsiz bir indirme yöntemini bulabilirsem göstereceğim. Happy Mod gibi yerlerden indirmeye çalıştım. Happy Mod'a daha gelmemiş oyun. Oyun 89 lira. İndirebilen varsa arkadaşlar indirebilir. Bizim paramız olmadığı için indiremiyoruz şu an 90 lira. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video olmuştur. Ücretsiz indirme videosu için takipte kalın. Hoşça kalın.